Nasılsınız? Ama damat var, senin damat o. Tamam Osman. Sen onun için devletle ve damatla. Düzce'nin misafirperverliği, Düzce halkının göstermiş olduğu ilgi benim için son derece değerli. Düzce, Türkiye Değişim Partimizin pilot seçtiği illerden bir tanesi. Eylül'ün on beşinden sonra inşallah Düzce'ye geleceğim ve Düzce'nin bütün ilçelerini, fırsat bulabildiğim kadar da köylerini dolaşacağım. Düzce'yi Türkiye kamuoyunda çok daha iyi bir yere taşımak istiyorum. Evet, özellikle K P S S imtihanlarının iptal edilmesi son derece yararlı olmuştur, doğru olmuştur. Saygılar, saygılar. Merhaba, hoş geldiniz. Da bekliyor. Ve ne yapacağız? Derhal Edirne'ye giderek Bulgaristan sınırından bir açıklama yaparak Bulgaristan Başbakanı'yla da gerekiyorsa görüşerek.